Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de hesap açtım da bu ne? Hadi gidiyoruz. Tabii ki de bu benim hesabım. Oha, mükemmel. Ya aç kapıyı gebertin başı. Ben az önce lazerden mi geçtim? Nasıl yanmadı mı? Öyle ben Window A Pet Shop. Ya bu ne çok tatlı. Video diye bağırıyor. Ana hadi. Çok güzel. O neydi lan? Tamam artık eşyaları harcayabilirim. Mağazaya giremiyorum. Mağazaya girdim ha. 5000 TL'ye şu, 10.000 TL'ye bu. Gelelim gelelim şurayı. Evet arkadaşlar, geziniyoruz sonra. Bu neymiş? Mini paket. Nasıl şapka, çiftlik mobilyaları, her neyse artık. Şu uçan süpürge bende var. Diğer videolarımı izlerseniz görebilirsiniz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu alalım.
Ya başlayacağım. Böyle yine ha. Karakterlerimi hazırlayacağım. Karakterim gayet normal oldu. Bana göz işareti atıyor. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Sonra arkadaşlar dinleyeceğiz. Ya çok güzel. Ama almam 50 elması. 50 elmasım kalıyor çünkü yarısı. Ya bu saçlar çok güzel. Kararımı verdim. Zaten kendi hesabım değil. Tabii ki aldım. Çıkartmalarıma bakalım. Ben saç kestirmedim. Peruk taktırmadım mı? <clears throat> Her kurşuna değdi. 100 bin, 10 bin altın yatırıldı.
<coughs> Şimdi araç satın alacağım arkadaşlar. Ya 90.000 TL'ymiş o araç. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Bir dakika. Vallahi da bir dakika arkadaşlar. Şimdi kart kalem alıp geliyorum arkadaşlar. Merve'yi arkadaş olarak ekleyeceğim kendi hesabımda da. Tamam arkadaşlar, kart kalem alıp geldim hemen. Kanalımı bilenler like atıp abone olsun, size söyledim. Ama duymamış da olabilirsiniz, bilmiyorum. Şimdi yazıyorum Merve. Merve 61 61 34 tam 61. Ha tamam iyi ya. Şimdi kendi hesabıma giriyorum. Zaten bu hesap gerek yok. Zaten bir A A A A A A A A A A. Bu kısmı size gösteremem. Tamam arkadaşlar, o kısmı göstermediğim için üzgünüm. Ama oradan benim hesabımı çalabiliyordunuz. Gördünüz mü arkadaşlar? <coughs> İskelet buralarda dedi. Animasyon bu kulübü de yazmam gerek. Turbo. Turbo. Kulüp. Tamam arkadaşlar, bu kulüpten ayrılacağım hemen. Kulüpten ayrıl. Ayrıl. Buralardan ha. Turbo. Tur. Abla bana 1000 kez iskelet buralarda diyor. Evet.
İskelet zamanı zaten.
Turbo. Cu.
Ya iskeletin fotoğrafını çeksene. Ulan iskelet var Allah.
Allah ben bulamıyorum.
Ben biliyorum ben.
Ya senin.
Hayır ben sen.
Ya. Hep aynı yerlerde çıkmıyor abla.
Biliyorum.
Şimdi arkadaşlar ablam iskeleti bulmaya çalışıyor.
Yani üç katmanı yapmalıyım. Ben iyi biliyorum bu tür şeyleri. Hep yapmışlığım var.
Evet ablam gizem çözer.
Ama Avatar.
Yani çözmediği gizem yoktur. Avatar World'de arada sırada çekiyorum.
Yani arada sırada birlikte çekiyoruz. Dünyamıza gelmek isteyen varsa da gelebilir.
Dünya kodu tabii ki de paylaşırız.
Ama sadece canlı yayınsa.
Yo.
Canlı yayınlarda sadece kod değil. Canlı yayındayken kodumuzu görüyorlar.
Abla.
Orada insanlar
Benim canlı yayın açmam için yaşım yetmiyor.
yaş mı yetmesi lazım.
Evet.
Kaç yaş?
13 vardır. Yani bir 13 vardır diye düşünüyorum.
Ben abone sayısı diye düşünüyorum.
Creator'un içinde 5000 abone gerek. Ve abone olmayı unutmayın.
Yep. Valla bu videolar için Asya hiç uğraşmıyor. Bakmayın, sadece 2 dakikalık bir iskelet arıyor. Yoksa her seferinde buna iskelet buralarda diyorlar. Asya bu videolar için uğraşmıyorlar.
Evet bana 1000 kez diyor.
Çünkü oyun Asya'yı nedense bir seviyor.
Yani.
63 günlük serisi var kızın.
Evet bakın şuradan.
İskeletin de olacağı yere tükür.
İskelete tüküreyim.
Sen niye tükürüyorsun? Sana her zaman geliyor. Bana hiç gelmiyor neredeyse.
Evet ablama hiç gelmiyor. Sadece bir 19-20 gibi arası.
Oralarda sadece 10.
Abla sahile git, sahil. Sahil.
Ne için?
Abla sahilde vardır.
Orada olması zor.
Sahilde oralarda şu an oralarda oluyordu çok. Mezarlık arkasına bak. Ana yok. Normalde hep oluyordu arkadaşlar. Ne oluyor?
Gördün mü? Ablam biliyor bunları yapmayı.
Seni şerşem çok iyi.
Bak şimdi yapacağım iş şu. İlk önce eline şu uçurtmamız nerede? Uçurtmanı alıyorsun. Buna tıklıyorsun. Vay, bekle, o değildi ama tabii.
Görevimiz şu anda bu değil abla. İskeleti bulmalıyız.
Tamam o zaman.
Cheese. 5 kez cheese de şeyini nasıl yapıyorsun?
5 kez o iskelet şeyinden fotoğraf yapman gerekiyor. Bu da toplam 5 gün olabilir.
Evet arkadaşlar. Ablam arıyor arıyor. Ya iskelet suyun içinde yüzüyorsa?
Suyun içinde yüzmez Asya, abart.
Saçma sapan fikirler geliyor aklıma. Abla hayır. O ne lan? Aha da tıklama şey gitti benim. Ağaçların arkasına bak.
Bekle sen bir.
Aha da yok.
Ne biliyorum, belki var, biz bulamıyoruz.
Bazen lüks, bazen kutu açma, bazen bir şey yapma.
Aldın mı günlük ödüllerini?
Yok. Ama içeride ya.
Nerede bulabilirim ki ben bu iskeleti?
Bilmem.
An bakmadım ya. Size çizdiğim resimlerin videosunu da atabilirim. Ama işte bizim Asya birazcık gıcık, onun için izin vermesi zor.
Yo, ben gıcık falan değilim. Sen öylesin. Sen. Tamam. Kendi fikirlerim hakkında. Nerede bulamayacağım ki?
Ya abla. Ya bak buralarda da. Evet arkadaşlar, annem ödev yap diyor. Ben ders çalış diyor. Videomuz bu kadar. İskeleti bulamadık. Ama yine de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.